Güzel geçen düğünlerin ardından dağıtılan düğün yemekleri bazen eğlencenin tadını kaçırabiliyor. Balıkesir, Ankara ve Kocaeli'de düğün yemeğinden zehirlenen 92 kişi hastaneye kaldırıldı.
Çiftlerin en mutlu günü olan düğünlerin sonu bazen hüsranla bitebiliyor. Bin bir zahmetle hazırlanan düğün yemekleri yiyenleri hastanelik edebiliyor. Balıkesir, Ankara ve Kocaeli'nde de düğün yemeğinden zehirlenenler ambulanslarla hastanelere akın etti. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde düğün yemeğinden zehirlenen 33 kişi hastaneye başvurdu.
Diye getirdim. Oturduğum yerde Ben oldum, ben kusmaya başladım.
Sonra sen kaldın. Allah Allah.
Ankara Polatlı'da düğün evinde yemek yiyen 31 kişi ise tavuklu pilavdan zehirlendi. Yine Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde düğün evinde tavuklu pilav yiyen 28 kişi hastanelik oldu. 3 ilde toplamda zehirlenen 92 kişinin mide bulantısı, baş dönmesi ve benzer belirtilerinin olduğu öğrenildi.
Geçmiş olsun ya.